Mütevazı Lezzetler Mutfağından kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde bir salata tarifi paylaşacağız. Papatya salatası. Ama önce her zaman olduğu gibi malzemelerimizi öğrenelim. Sonra birlikte yapımına geçelim. 6 adet orta boy patates, 4 çorba kaşığı zeytinyağı, 1 adet limon, yarım tatlı kaşığı kimyon ve yarım tatlı kaşığı tuz. Üzeri için 1 çay bardağı bezelye konservesi, 1 çay bardağı mısır konservesi, 1 adet havuç, 2 çorba kaşığı mayonez, yarım tatlı kaşığı tuz. Süslemek için 2 adet yumurta ve yarım demet maydanoz. Malzeme listesinden sonra papatya salatasının yapımına geçebiliriz. Salatamız iki aşamadan oluşuyor. İlk aşama patatesli kısım. Önce küçük parçalara bölüyoruz. Ilık olarak soyduk. Tabi haşladık önce. Şimdi ezerek püre haline getireceğiz ama önce keselim. Evet, patatesleri birinci güzel doğradık. Şimdi çukur bir kaba aktarıyoruz ve eziyoruz. Ezmeden önce üzerine yarım tatlı kaşığı kadar tuz, yarım tatlı kaşığı kimyon, kimyon tercihe bağlı. Bir limonumuz vardı, yarısını koyalım, sonra ilave ederiz. 4 çorba kaşığı zeytinyağımız var. Onun da yarısını ilave edelim, sonra kalanını ekleriz. Şöyle basit bir ezme aletiyle eziyoruz. Evet, patatesler ezilmeye başladı. Ayırdığımız limon suyunu ve 2 çorba kaşığı zeytinyağını ekliyoruz. Ve ezmeye devam ediyoruz.
Püre oldu. Şimdi 7 eşit parçaya ayırıyoruz. Biraz elimizi ıslatabiliriz. Şöyle bir servis tabağı düz ortasına bırakıyoruz. Kalan alt parçayı da papatya şeklini oluşturacak şekilde kenarlarına koyacağız. Evet, son papatya parçamızı da alıp yuvarlıyoruz ve yerine bırakıyoruz. Şimdi diğer işlemlere geçebiliriz. Şimdi sıra papatya salatamızın harcını hazırlama işleminde. Bir adet havucumuz vardı. Bunu patateslerle birlikte kabuklu olarak haşladık ve sonra soyduk. Şimdi bezelye ve mısırın büyüklüğüne uygun olacak şekilde doğruyoruz. Evet, karıştırma kabımıza aktarıyoruz. Bir çay bardağı konserve mısırımız var. Bir çay bardağı konserve bezelyemiz var. Ve yarım tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Son olarak da 2 çorba kaşığı mayonezi ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Harcımız karıştı. Papatyamızı yakına alıyoruz. Ve kaşığın arkasını ıslatıyoruz. Şöyle hafif, fazla değil, oyuklar oluşturuyoruz. Evet. Şimdi hazırladığımız harcı üzerlerine bırakıyoruz. Evet. Şimdi yine kenara bırakalım. 2 adet yumurtamız vardı. Bu aşama önemli. Sert haşladık. Sarısını çıkartıyoruz. Beyazları da kullanacağız.
Şimdi sarıları kıyıyoruz. Rendeleyebiliriz. Evet. Şimdi yumurta sarılarını bol miktarda önce ortadaki papatyamızı bırakıyoruz. Kalanını da diğerlerinin üzerine paylaştırıyoruz. Yumurta beyazlarını da her yarımı 3'e kesiyoruz. Yumurta beyazlarını önce orta kısımlara yerleştiriyoruz. Şimdi de boylamasını koyuyoruz. Evet, bu şekilde yumurtaları da dizdik. Şimdi sıra maydanozda. Maydanozu çok ince, her zaman olduğu gibi sapıyla birlikte kıyacağız. Maydanozu da kıydık. Son işlem olarak şöyle tutam tutam aralara bırakıyoruz. Bu da yapraklar oluyor papatyamız. Papatya salatamızı bu şekilde tamamladık. Sofraya götürebiliriz. Bu bölümümüzde Mütevazı Lezzetler yorumuyla değişik bir papatya salatası hazırladık. Çok şık oldu. Günlerinizde, kabullerinizde, çay saatlerinizde de kullanabileceğiniz bir salata oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyet olsun.